Arkadaşlar geri sayım sayacı aldım. Tam olarak 1,5 saatimiz var. Dağın tepesinde gizli, belki de hatta terk edilmiş bir hayvanat bahçesi var. Oraya hemen kapanmadan ulaşmamız lazım. Çünkü 1,5 saat içerisinde kapanıyormuş. Saat 5'te vesaire kapanıyormuş. Hemen şimdi çıkalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Orada nasıl bir şey var? Gerçekten hayvanat bahçesi var mı? Hayvanlar var mı? Bakıyorum. Evet, başladık arkadaşlar. Süremiz başladı. Çabuk giyinin. 1,5 saat içinde oraya gitmemiz lazım. Çabuk olun.
Uf anne ya. Bak orayı kapatmışlar.
Aa!
Zaman kaybedeceğiz.
Bakayım kaç dakika oldu arkadaşlar. 8 dakika 38 49 saniye oldu.
Aa!
Hemen taksi çağıralım. Taksiyle gidelim arkadaşlar. Oraya kapanmaması lazım.
Evet.
Bakar mısınız burada ne var? Bu nasıl bir araba böyle?
Arkadaşlar bakın en zirveye
Bakın en zirveye çıktık.
Bakın arkadaşlar ne kadar yükseğe çıktık ve
Anne, hayvanın bahçesinden buradan bakınca çok büyük bir şey gördüm.
Hem de anne at var.
Evet.
arkadaşlar gizli hayvanat bahçesini bulduk. Hadi hemen gidelim. Bakar mısınız nereye koymuşlar bu hayvanat bahçesini? Neredeyse hiç kimse yok. Hadi gidelim bakalım. Çok ilginç hayvanlar olacağına eminim burada. Aa, arkadaşlar orada at var. Hadi hemen gidelim bakalım. Sırayla hangi hayvanlar var bakalım. Galiba burası tadilatta arkadaşlar. Orada köpekler var.
At da var.
Siz hangi hayvanları çok seviyorsunuz yorumlara yazın. Bakalım ne oldu Asel? Korktun mu? Deve kuşuna bakın.
Deve kuşu yavrusu bu.
Deve kuşu yavrusu tabii ki. Deve kuşu çok daha büyük olur. Bakar mısınız arkadaşlar? Varan bir deve kuşu bulduk. Tüylerine bakın. Yemek yiyor. Başka ne var acaba burada? Deve kuşunun kafasına bakın arkadaşlar, bakın. Şuna bakın. Ne kadar tatlı. Bakar mısınız? Nerede bu hayvanat bahçesini dağın tepesine koymuşlar. Bu kafesler neden boş? Aa, burada keçi mi var? Bakalım keçiler de çok tatlı olur. Oo, çok karizmatiksiniz keçi bey. Bakalım. Hii, ne kadar tatlılar. Şunlara bakın arkadaşlar. Gözleri çok ilginçtir keçilerin. Bakın arkadaşlar. Şöyle çizgi şeklinde gözleri var.
Baba baba baba.
Ot yiyor bakın. Ne kadar tatlı. Arkada da bir sürü keçi var yine. Ne oldu, sen neye bakıyorsun? He?
Sen yok mu diyorsun anne?
Keçicik keçi. Ne oldu kızım? Ot mu yiyecek o da? O belki ot yemiyordur. Şuna bakın ne kadar tatlı küçücük bir şey. Şu keçinin sakalına bakalım.
Baba bu iyi.
Keçinin sakalına. Bakın arkadaşlar yüzlerine.
Şuradaki keçiye bak. Şuradaki keçi çok büyük.
Oo.
Gelin diğer taraf.
Ya bu yavru keçi çok tatlı ama. Bakın yavru keçi başka bir şey yiyor. Bakın onun bebek maması var orada. Bebek maması gibi bir şey yiyor. Gözleri çok güzel. Çok tatlı.
Bakın şu keçi de çok güzel ya. Siyah keçi. Utku bak dur bak, gözünü yakından çekeceğim. Bakın gözü bizim gözümüz gibi değil arkadaşlar bak. Görüyor musun? Hadi gidelim bakalım.
Bunun gözü dolu.
Ay şuradaki keçi yavrusu da çok güzel. Bakalım aşağıda başka neler var. Hadi gidelim bakalım. Aa, arkadaşlar ata bakın çok tatlı.
Ne?
Oo, sen ne kadar renkli bir tavuk musun? Horoz musun? Arkadaşlar bakın. Ne kadar güzel. Utku ne buldu? Utku değişik bir şey buldu galiba. Oo, bu da nedir böyle? Bu tavuklara <laughs> bakın.
Şuradaki
Bunlar paçalı tavuk mu? Ya şuna bakın ne kadar tatlı duruyorlar. Tavşan mı buldunuz? Ya bunlar da çok tatlı ve kocaman arkadaşlar. Dev gibiler. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar büyükler. Şuna bakın ya, kocaman. Ya sen çok büyüksün. Şuna bakın arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz yakından ne kadar ilginçler. Vay be. Çok güzeller ama. Bakalım. Güvercin oraya konmuş ve kaçmıyor. Güvercin kaçmıyor. Aa, burada da değişik bir hayvan var arkadaşlar. Bakın. Ne oldu? Ay, kafasındaki tüylere bakın. <laughs> Hadi gelin bakalım. Burada ne buldunuz Utku? Ay, tüyler uçuyor.
Burada şey. Anne bak şurada şu kuyruğunu atıyor.
Aa, bu ne? Bu ne kadar güzel bir şey böyle. Altın sarısı renkli.
Anne bu şey değil. Bu şey değil miydi ya?
Bilmiyorum ki bunun adı ne acaba?
İsmi vardı bunun.
Arkadaşlar bunun adını bilenler yorumlara yazabilir mi?
Anne bak burada da tavşanlar var.
Arkadaşlar bunun adını bilenler yorumlara yazabilir mi? Bakar mısınız? Altın sarısı gibi saçları var resmen. Çok ilginç. Sihirli bir hayvan gibi değil mi? Çok gizemli duruyor.
Evet anne bak şimdi burada tavşan var.
Aa, bu ne kadar pofidik bir tavşan. Bu ne böyle?
Bu çok değil.
Aa, pişt, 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 pişt. İkisi birbirine sarılmış. Şuna bakın, şuna bakın. Baksanıza bize, hey, sizi ziyarete geldik. Bakın birbirlerine sokuluyorlar. Ya bu nasıl bir yüz? Bu nedir? <laughs> Ya bu çok tatlı. En pofidik tavşanlardan bir tanesi burada.
En komik. Anne bak burada da
Bakar mısın? Tavşancık. Küçük tavşan. Ya çok güzelsin sen. <laughs> Bakın bakın nasıl zıpladı gitti oraya.
anne bak.
Bakın siyah tavşan var orada bir tane de. Ya çok güzeller.
Anne bak bir tanesi kırmızı göz.
Bak bak bak, gözünü göstereyim size arkadaşlar yakından.
Kırmızı göz. Aa bak bu siyah göz.
Arkadaşlar tavşanlar ne yer, ne sever?
Bak normal.
Bilenler yorumlara yazsın. Bakar mısınız ne kadar tatlı hayvanlar ya tavşanlar. Arkadaşlar şu pofidik tavşan su içiyor.
Aa.
Şuna bakın şuna. Bakın gözü de mavi. Ne kadar değişik ya. Çok güzelsin. Burada ne var?
Hey,
Arkadaşlar burada <laughs> aa, patilerini mi çıkardı buraya? Gel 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 gel. Gel gel.
Anne bu arada bileyim mi bunun
Burada dünyanın en komik tavukları mı desem, horozları mı desem, onlardan var. Saçlara bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok ilginç ya. Bunları daha önce gördünüz mü siz? Hey, ne haber dostum? İyi dostum, sizi görmeye geldik. <laughs> Şuna bakar mısın Utku?
<laughs> Bunun gözü nerede?
Gözlerin nereye kayboldu senin ya? Bak saçlarından göremiyor. <laughs> Şuna bakın.
Anne bak bu biraz yaşlı.
Oo! Şuna bakın. Bence bu ibibikli olanlar, bu kırmızı ibibikli olanlar horoz. Diğerleri tavuk anneciğim. Bak bu horoz. Şu diğerleri var ya, onlar tavuk.
Ha.
Horozlar daha gösterişli olur her zaman. Bakın. İşte böyle. Bu tarafta başka bir şey var mı?
Bak şurada.
Aa, aşağıda da ördekler var.
Bir de bu ne?
Aşağıda ördek. Oo, hindi var. Gulu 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 gulu. Hadi hemen oraya gidelim. Yürü yürü yürü. Utku hadi gel. Çabuk. Ay. <laughs> Arkadaşlar bakın atın çiftliği burası. Çok değişik şeyler olacak burada. Daha tamamen bitmemiş. Burayı şu anda gizli tutuyorlar ama biz burayı bulduk arkadaşlar.
Bakın şu ördeklere bakın.
Şuna bakın. Bak bak geliyor. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Ne kadar çok ses çıkarıyor ya.
Ne yapıyor ki?
Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Oo, sese bakın arkadaşlar. Ne kadar ihtişamlı, şu renklere bakın ya. Şu renklere bakın arkadaşlar ya. Nereye gidiyorsun? Dur gitme.
Bir de kanat var.
Gel buraya gel. Sesi çok acayip derinden çıkıyor ya. Şuna bakın. Oo. Hindi eti. Arkadaşlar Utku gör, farkında mısın ne kadar şey çıkıyor sesi? Sesi çok tok çıkıyor, farkında mısınız?
Evet.
Şuradaki ördeklerin tatlılığı. Ne kadar tatlılar.
Ve şuradaki küçük ördeklerin tatlılığı.
Şunlara bakın ya.
Bir de şuradaki küçük küçük tavuklar.
Şunlara bakın.
Bir de şuradaki küçük ördekler.
Aa, yavru ördekler var arkadaşlar burada. Şunlara bakın. Aha geldi. Aha. Geldi. Mafya babası geldi.
Hı.
Mafya babası hindi geldi. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok ilginç, çok ilginç.
Asya bundan korktu.
Asel niye korktun kızım? Korkmana gerek yok. O zaten kafesin içinde. Ne oldu kızım? Asel hindiden korkuyor arkadaşlar. Hindi kafesin içinde anneciğim. Nereden korkuyorsun? Ama sesi çok ilginç. Ya şu ördekler çok güzel. Atı kafesine şeyine ahırına geri koydular galiba. Bak bak bu hindi ördekleri kovalıyor. Yavru ördekleri kovalıyor şu anda. Ne yapıyorsun hindi? Niye kovalıyorsun şunları? Niye kovalıyorsun? Niye kovalıyorsun?
Bu tombik geliyor.
Şu hindiyi yakından görmek istiyorum arkadaşlar.
Ne?
Yakından. Bakın. Bakın bakın.
Kanatlarına bakın.
Oo. Bakın arkadaşlar hiç yerinde durmuyor. Sürekli kafesi gözetliyor. Mesela atı buraya koydular. Şimdi bakalım atı görebilecek miyiz? Arkadaşlar bakın.
Aa, burada. Yavrusu da var.
Aa!
Aa, çok güzel.
Bu ne?
Atı gördük arkadaşlar.
Yaklaşma oğlum.
Nerede yavrusu var?
Arkada var da.
Aa, gerçekten mi?
Midilli var arkada bir tane.
Çok tatlı. Arkasında da yavru var.
Evet, arkasında da var.
Arkadaşlar bakın. Göremiyoruz. Midilli mi at mı? Yavrusu. Çok güzel değil mi atlar? Çok asil hayvanlar. Bakın orada yemeğini yiyor. Hadi görüşürüz dostum. Kapat bakalım.
Görüşürüz abi.
Şurada bir yere gitmeyi unuttuk anneciğim. Hemen oraya gidelim bakalım orada neler var. Buraya bakmamışız. Tam da düşündüğüm gibi burada tavus kuşu var. Şu küçük tavuklara bakın. Çok güzeller. Şimdi sizi tavus kuşuna doğru götürüyorum. Tavus kuşu da çok ihtişamlıdır. Bakın. İşte buradalar. Bu da çok güzel bir kuş. Bak Utku.
Bak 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 bak.
Bunlar vak vak demiyor. Bunlar ördek değil oğlum ya.
Tamam anne, tüylerini açması için.
Bakın. Şunlara bakın şunlara. He, sen tüyleri açması için mi yapıyorsun?
Evet.
Tüylerini açtırabilir miyiz acaba ya?
Bak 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 bak.
Şu beyazları ne kadar güzel görünüyor.
Bak bak bak.
Bakın.
Evet.
Utku beyazları dişi, renklisi erkek biliyor musun?
Evet.
Çok güzel duruyor ya. Şunlara bakın. Çok güzel. Hadi kanatlarını aç. Şurada da daha farklı bir rengi var. Bu da çok değişik.
Anne o korkunç.
Beyazları da çok asil. Sanki gelinlik giymiş. Arkadaşlar tüylerin güzelliğini görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Bakar mısınız? Bir saat olmuş. Şimdi burası kapanıyor. Çıkmamız lazım. Hoşçakalın hayvanlar. Sonra tekrar görüşürüz. Şuradan çıkalım gidelim. Tam saatinde geldik ve bakın bir saat oldu. Şimdi çıkmamız gerekiyor. Bakın kapatıyorlar arkadaşlar. Hadi gidelim anneciğim.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yine kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.
Ve Utku kalp yapalım izleyicilerimize. Sizi çok seviyoruz.